Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız? Bizleri soracak olursanız muhteşemiz. Bugün sizlere Balat gezisinden biraz fotoğraflar ve videolar ekledim. İstanbul Balat'ı birçok kişi biliyordur. Gezilecek yerler, oradaki tarihi yerler hakkında da bilgi vermek istiyorum. Balat turu yapmak, İstanbul'dan çıkmadan bir kaçamak yapmak isteyenlerin en sevdikleri aktivitelerden birisi haline geldiğini herkes bilir zaten. Rengarenk evleri ve taş döşemeli dar sokakları ile Balat mütevazi bir bölgedir. Popüler kafeler, modern galeriler, mahallenin eski tarz bakkalları ile aynı sokakta paylaşılır. Ekümenlik Rum Patrikhanesi, Bazilikası, Sinagog ve Bizans kiliseleri gibi yapılar Yahudi, Rum ve Ermeni topluluklarına ev sahipliği yapan bölgenin kozmopolit tarihini yansıtır. Kariyer Müzesi'nde altın renkli mozaikler ve renkli trefsler bulunur. Gerçekten Balat'ı yani gezerek öğrenebilirsiniz. Gerçekten renk renk sokakları, çok mütevazı insanları. Şu an mesela gördüğünüz dar sokak. İstanbul'un belki her yerinin yol asfalt çalışmaları nedeniyle taşları değişmiştir. Tek değişmeyen yer Balat'ın yerdeki o döşeme taşıdır. Burada iki evin arasında muhteşem bir gece deniz manzarası böyle gördüğünüz gibi. Gerçekten her noktasına aşık olabilirsiniz. Muhteşem bir yerdir Balat. Mesela Stephen Kilisesi var. Fatih Camii var. Aziz Georgi Katedrali var. Yani çok değişik ve güzel yerlerin birleşkesi. Böyle gördüğünüz gibi. Evet, muhteşem. Şu renkte bakar mısınız? Bu bölgede zaten kentsel dönüşüm projelerinin beraberinde getirdiği soyuluşturma ile özellikle Fener ve Balat bir Karaköy gibi çekim merkezi olmuş. Birçok sinema filmi de buralarda çekiliyor zaten. Bunları bilenler biliyor. Butik kafeler, vintage mağazalarına bırakmaya yıllardır buraya gelmemiş olanların ağzını açık bırakacak muhteşem bir semt.
Yine büyük ölçüde Balat'ın eski sahipleri hala buradalar ve yeni komşuları ile yüzyıllarca olduğu gibi harmoni içerisinde yaşıyor ve çok kendine münhasır bir semt. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bu filmlerde de zaten. Agora Meyhanesi mesela var orada. Yaşayan bir efsane olarak. 140 yıldır her rakı severin muhakkak geldiği kemikleşmiş müdavimleri olan meyhane. Bunu çok kişi biliyor. Filmde de vardı bu Agora Meyhanesi. Şarkısı da var bunun. Antikacılar, yetişkinler için define avı, bayılmayan var mı antikalara gibi birçok gezilecek yerleri var. Baktıkça Balat hep güzeldi. Bilen bilir. Yine gelinirdi ama gençlerin çoğunlukla radarının dışında kalırdı. Balat durdu durdu açılan konsept mekanlarla birlikte eski Cihangir ve Galata müdavimlerinin yeni adresi olmaya başladı. Hafta sonu arkadaşlarla Balat'a kahvaltı akımı sadece bir kahve içmek için ta Sarıyer'den buraya kalkıp gelmeler başladı. Balat'ta artık her köşe başı, her cumbalı, renkli Balat evi, samimi ve ilgi işletmecilerin işlettiği şirin konsept kafeler, kahvaltıcılar, üç dalga kahveci, modern antikacılar, vintage dükkanları ile doldu. Artık o kadar da çok konsept var ki buraya sığdırılamayan. Gördüğünüz gibi. Burası da eski bir okul. Yine çok güzel bir mahalle. Harika. İnsan elinde olmadan hayran kalabiliyor. İstanbul'dan uzaklaşmadan bir kaçamak yapmak isteyenlerin dediğim gibi gezip görmesi gereken, gecesi ayrı gündüzü ayrı güzel bir yer. Mesela hafta sonu kahvaltısı deyince Boğaz Hattı, Karaköy vesaire gibi alışılmış mekanlardan sıkılmış yeni yerler arayan İstanbulluların üşenmeyip 30-40 dakika yol tepip bir açılan Balat kahvaltıcılarına gelmeye başlamaları gibi. Gerçekten değerlendirebiliyorlar. İstanbul'da önerebileceğim semt özellikle kahvaltı yönünden Balat'tır. Vintage kıyafetler, aksesuarlar satan bir dükkan, özellikle harika broşlar ve nostaljik klipsli küpeler bulabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi muhteşem çekimler yapılmış. Yuvamaki Kız Lisesi'nde olan fakat sonrasında Mursel Paşa Caddesi'ndeki yeni yerine taşınan Monoglar Müzesi var mesela orada. Mutlaka gezilmesi gereken yer. Balat'ın yıllarca evi olan köşesinin yeni sakini Papasel ve Hostel Suite Atölyesi var. Böyle gördüğünüz gibi ofisler, ruhsuz plaza hayatına alternatif olarak açılan ortak çalışma yerleri var. Bu gördüğünüz evlerin çoğu ofis olarak kullanılıyor. Burada bir dinlenme mola yapıldı. Evet, şimdi rengarenk yerler. Hayvansaray Mahallesi mesela. Gerçekten çok güzel yer. El işi ürünleri satan El İşi Dünyası, geleneksel sanatlar var. Balat bozulmamış mahalle dokusuyla her an her köşesi fotoğraf karesi olan bir yer. Ama insanlar özellikle bu renkli evleri fotoğraflandırmak istiyor. Peki bu renkli evler nerede? Gördüğünüz gibi. Bu yolun ortasında gördüğünüz yer zaten Instagram'larda böyle hep paylaşılan meşhur yuvarlak evli sancaklar yokuşu var. Orası. Burası Şemsiyeli Sokak. Balat son zamanlarda en az bir Karaköy veya Moda kadar İstanbul'un pazar gezmek için kullandığı semtlerden bir tanesi oldu. Ve geldik son iki Instagram noktası. Biri İncir Ağacı kahvesinde bulunduğu kırmızı mektebe çıkan renkli merdivenler. Diğeri de hemen onun yanındaki renkli şemsiyelerle süslü Dimitri Konteyner Parkı. Evet arkadaşlar, sizler için bir Balat turu oldu. Gayet güzel bir yer. Gerçekten gezilmesi gereken bir yer. Biz çok beğendik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım siz de zevk almışsınızdır bu turdan. Hala abone değilsiniz, abone olmayı, like atmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hoş.